Bina yıkılırken önünden geçti, kıl payı işte böyle kurtuldu. Görüntüler Iğdır merkezden. Kentte bir binanın yıkımı sırasında bir kişinin son anda kurtulması saniye saniye kameraya yansıdı. Bir binanın yıkımı için çalışan iş makinesinin darbesiyle bina kontrolsüz bir şekilde yıkıldı. Çevre güvenliği ve toza karşı sulamanın da yapılmadığı yıkımda büyük bir gürültüyle kopan moloz parçaları az kalsın sokaktan geçen bir kişinin üstüne düşüyordu. Yıkım esnasında olay yerinden fazla kişinin geçmemesi de olası bir felaketi önledi. Enkaz altında kalmaktan son anda kurtulan vatandaş da olaya tepki gösterirken yıkımsa devam etti. Yaşanan olaya rağmen güvenlik önleminin yine tam olarak alınmaması gözden kaçmadı.